الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا Muhammed ve ala alihi ve sahbihi kulluhum ecma'in. Sübhan Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. İftah lena hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr ve ahtum bil hayr ve ceal akıbe Pir Fenadat, Selman-ı Pak, Cömert-ü Kasap, İdris Nebi, Davud Nebi, Şeyh Şazeli, Zeynel Abidin, Numan Aktar Veli cümle gelmiş, geçmiş pirler ve üstadlar ervahı için, vakti salah yevmil cuma mübarek olması için, işler güçler asan olması için, bakide kalan üstadların selametliği için, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayırlı halas, vadesi tamam olanlara iman, Kur'an nasip eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
Bolu'dan geliyoruz. Bolu'dan Mudurnu'ya misafiriz.
Evet.
Bolu Genç İ H H Hanımlar Grubu olarak şu an Mudurnu'da bulunuyoruz.
Evet.
Kültür gezimiz bizim bu.
Kaç kişi geldik?
kırk kişiyiz. Bütün kız öğrencilerimiz hepsi üniversite öğrencileridir.
Ne güzel. Evet. Çok güzel.
Allah nasip etti. Sizin bu duanıza da katıldık.
Evet.
Çok şükür duanızı da çok beğendik. Bu duaların daha önce bizim burada başkanımız var, ilçe merkez temsilcimiz Metin Bey.
Evet. Hı.
Metin Bey bu duaların özelliklerini bize yaptığımız kahvaltıda anlatmıştı.
Evet.
Hoş bir şey, ayakta ve oturarak yapılan dualar. Biz de bugün bu duaya katıldık. Rabbim bütün dualarımızı kabul eylesin inşallah.
Amin.
Bu geleneklerin devam etmesi tabii ki bizler açısından çok güzel.
Evet.
Siz Mudurnululara da bu gelenekleri sürdürmenizi hasreten rica ediyoruz.
Sağ ol.
Allah cümlemizin duasını kabul eylesin, geçmişlerimize rahmet eylesin.
Tamam. Tamam abi.
Bu genç ya kardeşlerimizi getirdik, işte hanım kızlarımızı.
Evet.
İlçelerimizi tanıtıyoruz. Yarın bunlar mezun olacaklar, gidecekler. E, Bir eser kalsın zihinlerinde diye gezdiriyoruz şirin ilçelerimizi.
Aynen.
Buradan bizim yolculuk Göynük olacak inşallah.